Gençler merhaba. Bize bir parçalı fonksiyonun neyini istemiş? Grafiğini istemiş değil mi? Bakın şuradan başlayalım şimdi bir saniye. Evet. Şurada ne var? Bakın birinci parça şu. iki eksi iki x. Şimdi iki eksi iki x'in grafiğini nasıl çiziyoruz gençler? X'e sıfır verdiğimizde y'yi ikide, y'ye sıfır verdiğimizde x'i neyde kesen? birde kesen bir doğru çizmemiz lazım. Bakalım şimdi. Onu bir çizelim gençler. Ne yapacağız şimdi? Y'yi ikide, x'i birde kesen bir doğru çizeceğiz. Çizelim. Şöyle bir miktar çizelim de dursun az. Ne yapmış olduk gençler? Y'yi ikide, x'i birde kesen bir doğru çizdik. Şimdi hangisi olabilir demiş cevaplarda ya, direkt cevap aslında çıktı gördüğünüz gibi. Bir de nereye kadar gelecekmişiz böyle gençler? ikiye kadar gelecekmişiz şöyle. ikiye kadar geldikten sonra da bakın neyi çizecekmişiz? Y eşittir eksi ikiyi çizecekmişiz. Y eşittir eksi iki dediğimiz zaman da gençler şöyle bir şey olacak. Bu tarafa doğru gidecek. Niye? Y'sinin ne olması istenmiş şöyle? Eksi iki. Şuradan itibaren. Bu grafik yarım kalmış gençler. O zaman onu ben tamamlayabilirim şöyle. Tamamlayayım. Şöyle bir grafik olacak. Evet. Cevabımız ne olmuş oldu gençler? Evet. Edirne seçeneği olmuş oldu. Evet. Devam edelim. Şimdi bize yine parçalı fonksiyon verilmiş gençler. F altı ile F yedi eşitmiş. F altıyı buradan bulalım gençler. F altı ne olur? iki çarpı altı artı dörtten kaç olur? on altı. Bu F yediye eşitmiş gençler. Eksi de burada kullanacaktık. X gördüğümüz yere yedi yazarsak buraya üç kere yedi yirmi bir a eksi beş. Bu da ne olmalıymış gençler? on altı. O zaman a'da kaç olur gençler? bir. O zaman fx fonksiyonunu tekrar yazalım gençler. Parçalı olarak. iki x artı dört x çiftgen gençler. A'yı bir bulduk ya. Şurada A'ya bir verirseniz ne gelir? Ee, üç x eksi beş olur. X tek. Bize neyi sormuş? Bakalım şimdi buradan. Ee, eşitliklerinden hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakalım gençler. F on bir demiş olsak tek olduğu için ikinci satırda yerine yazacağız. üç çarpı on bir eksi beş. otuz üç eksi beşten ne yapar gençler? yirmi sekiz. F on ikiye bakalım.
Birinci satırda yerine yazalım. iki tane on iki yirmi dört, dört daha kaç yapar? yirmi sekiz. O zaman gençler F on bir F on iki eşit. Buradan birinci öncülümüz doğru olacak gençler. Cevapları da birin olması gerekiyor. Şimdi ikinci öncüle bakalım gençler. F yirmi üç demiş. yirmi üçü nerede yazacağız? İkinci satırda yerine yazacağız. üç çarpı yirmi üç eksi beş. üç tane yirmi üç ne yapar gençler? altmış dokuz. beş çıkarırsak altmış dört. F otuza bakalım gençler. Birinci satırda yerine yazacağız. iki tane otuz artı dört, o da altmış dört. Buradan gençler ne olur o zaman? F yirmi üç F otuza ne olmuş olur gençler? Eşit olmuş olur. Yani iki de oldu cevabımız. bir, iki, üç var mı cevaplarda gençler? Yok. O zaman cevabımız bir, iki. Demek ki bu olmuyor. Evet, bakarsınız siz. Şimdi gelelim buraya. F eksi dört demiş gençler. Onu bir görelim. Bak şöyle uzatalım grafik. Kırmızıyla uzatayım gençler bir saniye. Kırmızı almamış mı? Almamış. Ne olursa. Evet. Kırmızıyla uzatalım böyle bunu. Evet. Burayı da maviyle uzatalım. Evet şöyle. Heh. Şimdi amacımız ne gençler bizim? Şimdi tekrar kırmızıyı alalım. Simetrik bir grafik çizeceğim gençler. Şöyle bakın. Evet. Bize neyi vermiş burada? Şöyle buraya doğru da gidelim. Şunu da şuradan keselim şöyle. Devam etsin şöyle. Heh. Bakın neyi vermiş gençler bize? F eksi dördü. F eksi dördü ne olarak vermiş? Eksi iki olarak. O zaman dörde de ne karşılık gelir gençler? iki gelir. Yani şu parçaların ne olması lazım birbiriyle? Simetrik. Yanlış yeri mi çizdim? Evet, yanlış yeri karaladım. Bir saniye şunu geri alayım. Hı. Şununla şunun simetrik olması lazım gençler. Şu mavilerin de kendi arasında simetrik olması lazım. Yani şununla da şunun simetrik olması lazım. Heh, şöyle oldu. Boyalı bölgenin neyini sormuş gençler bize? Alanını sormuş. Evet. O zaman boyalı bölgenin alanı diyor ya. Burası da kaça kaç oldu bakın. dörde iki olmuş oldu. dört çarpı iki bölü ikiden cevabımız kaç olur gençler? dört olarak bulunmuş olur. Evet. <clears throat> Şimdi doğrusal fonksiyonumuz var gençler. Bu fx. Şimdi bir şey anlatayım ben size. Bir saniye.
İlk önce gençler şeyi anlatayım. Bir saniye şöyle. F eksi x'i anlatayım size. Burası bakın kaç oldu? dörde iki. Bu grafik gençler f eksi x fonksiyonunun grafiği. O zaman f eksi x fonksiyonunun grafiğini nasıl bulduk gençler? Bize verilen grafiğin ne eksenine göre simetriğini almış olduk? Y eksenine göre. Yani y eşittir fx verilip gençler. Bu aslında on birinci sınıf konusu. Y eşittir f eksi x. İstenirse bunu deftere yazarsınız. Evet. Fonksiyonun fonksiyonun gençler y eksenine göre simetri alınır. Fonksiyonun y eksenine göre neyi alınıyormuş? Simetri. Şimdi bir de gençler bu f eksi x artı iki demiş. Onun için ne yapacağız? Bir de ona bakalım. <clears throat> Onun için de gençler bunu bakın ne yapacağım şimdi. Evet. Şöyle iki birim sağa götürüyoruz. Şimdi f eksi x artı iki için gençler bunu sıfırlayan değerine bakın iki. iki birim. Nereye gideceğiz o zaman? Sağa gideceğiz. Evet, iki birim sağa giderseniz gençler burası altı olur. Aynı oranda büyüteceksiniz ya. dörde iki ise de altıya kaç olur gençler? üç. Bu da neyin grafiği olmuş olur o zaman gençler? F eksi x artı iki fonksiyonunun grafiği olmuş olur. Cevabımız da Bursa. Diğer seçenekleri koymamışım zaten. Şimdi gelelim buraya gençler. F ne demiş? X artı bir eşit sıfır. Denklemini sağlayan demiş. Buradan eksi bir geliyor ya gençler. Eksi bir geldiği zaman grafik bir birim sola gider. Bir birim sola gider. Şimdi normalde biz fx eşittir sıfırları bir bulalım. Fx'in sıfırları x eksenini kestiği noktalar gençler. Bakın ne? Eksi üçte kesmiş. Görüyorsunuz. birde kesmiş. Bir de neyde kesmiş gençler? dörtte. Evet, birde ve dörtte. Şimdi biz fx artı bir eşit sıfır dediğimiz zaman gençler bunları bir birim sola götüreceğiz. Yani eksi üç, bir, dört değerlerini bir birim sola götüreceğiz. Bir birim sola götürdüğümüz zaman gençler bakın ne olur? Eksi dört, sıfır ve ne oluşmuş olur?
üç oluşmuş olur. Bize bu denklemi sağlayan x gerçel sayılarının nesi sorulmuş gençler? Toplamı sorulduğu zaman da ne bulmuş olursunuz? Eksi bir Adana seçeneği bulmuş olursunuz. Evet. Şimdi devam edelim. Altıncı sorumuz. Tanım kümesi sorulmuş gençler. Tanım kümesi nerede bulunuyordu? X ekseninde bulunuyordu. Buradan gençler üçe kadar gelmiş. Şurada bir kopma var, görüyor musunuz? Ama fonksiyon devam ediyor. Tanım kümesi eksi üçten üçe kadar gelmiş, doğru. Görüntü kümesi gençler bakın e, o arada kopma var ama devam ediyor. Eksi ikiden başlıyor. Nereye kadar geliyor gençler? Bakalım görüntü kümesi. Nerede kopmuş bu fonksiyonun görüntü kümesi bakayım az. Hangileri ne demiş bakayım az. Hangileri e, yanlıştır demiş gençler. Burada görüntü kümesini biz bulalım fonksiyonu. Görüntü kümesi ne olacak? Y ekseninde bulunuyor diyor gençler. Eksi ikiden kaça kadar gelecek? ikiye kadar gelecek. Bu yanlış. Yanlışlardan biri bu. Evet. Hangileri yanlıştır diyor. Cevaplarda iki olacak. bir olmayacak gençler. bir doğru. Cevaplarda iki olacak. birin olduklarını yine eleyelim. Tamam mı? Evet. Çünkü bir doğru. Şu iki seçenek kaldı. Şimdi f bir demiş gençler. f bir ne bakın görüyorsunuz sıfır. Bu doğru. F eksi iki demiş gençler. sıfır. O da doğru. Çünkü fonksiyonun sıfırları bunlar. Bu doğru gençler. Bu doğru olduğu için e, cevaplarda üç olmayacak gençler. Bunu denedik. O zaman fonksiyon birebirdir demiş ya. Birebir değil zaten gençler. Şöyle yatay doğru testi yaptığımız zaman gözüküyor zaten. Bu da yanlış. Bize neleri soruyordu gençler? Yanlışları cevabımız Bursa seçeneği olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim. Şimdi bu aslında gençler e, polinom fonksiyon grafiği ile ilgili bir soru. Bu ileri sınıfların konusu aslında. Burada ama şunu öğrenebilirsiniz. X eksenini kestiği noktada deftere alırsınız bunu. Tek katlı kök var. Bir bilgi öğrenmiş olalım. X eksenini kestiği noktada nasıl kök varmış? Tek katlı kök. Aslında onları çarpan yapıyoruz gençler. Biz fonksiyonun sıfırları diyoruz ona. Bakın burada kesmiş ya. Buradan x artı iki yapıyoruz. Bir çarpan alıyoruz. Buradan ne alıyoruz gençler? X artı bir yapıp bir çarpan alıyoruz. Buradan da x eksi iki yapıp çarpan alıyoruz. Gerçekten de bakın eksi iki için, eksi bir için ve iki için ne yapıyor fonksiyon? Sıfırlanıyor.
Bunu da bir baş katsayıyla yazıyoruz gençler. K çarpı çarpanlar oluyor fonksiyonun bunlar. Tek katlı kökleri oluyor veya sıfırları diyoruz. İstediğinizi diyebilirsiniz. Bunları bir araya getirdikten sonra şuradaki K'yı bulmak için de şunu kullanıyoruz gençler. F sıfır neye eşit? Eksi ikiye. Bununla da K'yı buluyoruz, başka sayı. F sıfır diyorum buraya. K çarpı iki çarpı bir çarpı eksi iki neye eşit olacakmış gençler? Eksi ikiye eşit olacak. O zaman K da kaç olur gençler? bir bölü iki. Bunları yazdıktan sonra düzenliyoruz fonksiyonu. bir bölü iki. Şu x artı iki ile gençler x eksi ikiyi bir araya getirelim. X artı bir diyelim. Buradan gençler fx eşittir bir bölü iki çarpı diyelim şöyle. Evet. Ne gelecek? X kare eksi dört çarpı x artı bir. Şimdi bunu bir kez daha düzenleyelim gençler. Fx eşittir bir bölü iki çarpı x küp artı x kare eksi dört x eksi ne yazdık? dört. Şimdi bunu da bir bölü iki ile çarpıyoruz gençler. Bunları ileri sınıfta daha çok kullanacağız ama bilgi olarak vermiş olalım. bir bölü iki x küp gençler. bir bölü iki x kare. Bakın neyi bulduk? Katsayılarını da bulduk. Eksi iki x eksi iki. Evet. Bize buradan A neyi sormuştu? A x küpü ve x'li terimi sormuştu. Burası A oluyor gençler. Burası B oluyor. Şurası C oluyor. Burası D oluyor. Bize A artı C'yi sormuştu. A değerimiz ne oldu gençler? bir bölü iki. C değerimiz eksi iki. Topladığımızda cevabımız eksi üç bölü iki olmuş oldu. Evet. Bir erken bilgi öğrenmiş olalım. Çok önemli değil. Şimdi sekize bakalım gençler. Grafiğimiz var. A ve B musluklarından akan su miktarının zamana göre değişimi verilmiş. Hacmi ne olan gençler? yüz litre olan. Hacmi yüz litre olan. Boş olan depo A musluğu doldurmak için A musluğu A dolduracak gençler. A doldurmak için B musluğu ve boşaltmak için de B musluğu. B boşaltmak için kullanılıyor. Evet. Evet. Aynı anda beş saat boyunca açılırsa diyor, deponun yüzde kaçı boş kalır? beş saat açık olacakmış gençler. Şimdi A musluğuna bakalım. iki saatte ne kadar dolduruyor gençler? yirmi. iki saatte yirmi litre doldurursa gençler, beş saatte ne kadar doldurur? elli litre. Evet. Bize çünkü beş saatte diyordu değil mi? Bu cepte dursun. Şimdi diğerine bakalım gençler. B musluğu üç saatte ne kadar boşaltmış? altı litre.
üç saatte altı litre boşaltırsa gençler, beş saatte ne kadar boşaltır? on litre. İkisi bir araya gelince gençler beş saatte elli eksi ondan kırk litre dolar. kırk litre doldu. Grafiği yorumladık gençler. Sorum devam ediyor. Ne diyor? Deponun yüzde kaçı boş kalır diyor. Depo yüz litreydi ya gençler. Yüzden kırkı çıkaralım dolan kısmı. Boş kalan kısım ne olur o zaman? Yüzde altmış olur cevabımız Denizli. Şimdi burada iki öğrencinin okudukları sayfa sayılarının zamana göre değişimi verilmiş. F ve G fonksiyonları. Kaç dakika sonra iki öğrencinin okudukları sayfa sayısı yüz kırk olur demiş. Şimdi mesela gençler burada A öğrencisinden bahsedelim. A öğrencisi otuz dakikada on sayfa okusun. A öğrencisi otuz dakikada ne kadar okusun gençler? on sayfa. B öğrencisi diyelim gençler diğerine de. O da ne yapmış? seksen dakikada yirmi sayfa okusun. Şimdi ikisinin ortak katına gidelim gençler. Bunu sekiz ile genişletin bakayım. iki yüz kırk dakikada gençler bu ne kadar okur? seksen sayfa okur. Yine ortak kata gideceğim diye. Bunu yine neyle çarpalım? üç ile çarpalım. iki yüz kırk dakikada gençler altmış sayfa. Şimdi ikisini bir araya getirelim. İkisi birlikte diyelim şöyle iki yüz kırk dakikada. Ne yapacağız? seksen ile kırkı toplayacağız. Kaç sayfa okurlar? Şey, seksen ile altmış toplayacağız. yüz kırk sayfa okurlar. Bize zaten neyi soruyordu gençler? yüz kırk sayfayı toplam kaç dakikada okuyacakları soruluyordu değil mi? Cevabımız iki yüz kırk olarak çıkmış olur. Ortak kat sorusu oldu gençler. Şimdi onuncu sorumuzu da bir benzerlik sorusu düşünelim. Şu aradaki uzaklık kaç birim gençler bakın? iki. Şu aradaki uzaklık kaç birim gençler? bir. Orta taban gibi düşünün, tamam mı? ikiye bir şöyle. Çizerek yaparsam daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle gençler ne gördüğüme bakın. Şurası iki, burası bir, şurası sıfırdaydı. Şurası ikide orta taban gibi düşünürseniz gençler bunu. Şöyle bakın. Burası da kaçta olur? dörtte. Diyor ki grafikleri verilmiştir. Ağaçlar dikildikten kaç yıl sonra boyları birbirine eşit olur? Boyların eşit olacağı yeri benzerlikten gençler kaç olarak bulursunuz? dört yıl sonra olarak bulmuş olursunuz. Evet. Burada bitirelim dersimizi gençler.